Mecliste çıkan bölücülük tartışması tansiyonu yükseltti. Tartışmanın tarafları M H P'li Özcan Yeniçeri ve H D P'li Hasip Kaplan'dı. İki vekilin söz düellosu uzun süre devam etti.
Burada bir Kürt'e yoksun diyemezsiniz. Sen bu ülkenin yurttaşı değilsin, ben bu ülkenin sahibiyim diyemezsiniz bu ülkede.
P K K terör örgütünü bir kınayın, adam gibi bir kınayın, ondan sonra bize laf söyleme hakkını kendisinde bulun.
Hadi Yeniçeri, hadi bakın.
Kürsüden biri indi, diğeri çıktı. M H P'li Özcan Yeniçeri ve H D P'li Hasip Kaplan, Meclis Genel Kurulu'nda bu toprakların sahibi kim tartışmasına girdi.
Bu devletin kimse tapulu malı değildir. Sözü de doğru bir söz değildir. O devlet, o devletin toprağın altına koyduğu şehitlerin verdiği tapudur ve o tapu da Türk milletine aidiyet hissedenlerindir.
Bu ülkenin her yurttaşı şereflidir. Bu ülkenin her vatandaşı bu toprağın sahibidir.
Tartışma Özcan Yeniçeri'nin gündem dışı söz almasıyla başladı. Terör ve bölücülük başlıklı konuşmaya Hasip Kaplan'dan tepki geldi.
Bu topraklar Türk milletinindir. Bu topraklar üzerinde operasyonu, bu topraklar içerisinde hiçbir hak iddiasını da kabul etmiyoruz.
Sen kimsin ki, sen kimsin ki bu halkın evlatlarına, bu ülkenin yurttaşlarına burada nefret kusacaksınız, ayrımcılık yapacaksınız, aşağılayacaksınız. Ne hakla siz bunu konuşuyorsunuz?
Tartışma uzun süre devam etti. Gerilim tırmandı.
Her tarafa mayın döşeyen, insan kaçıran, yol kesen, sokakları savaş alanına çeken, çeken bir unsur vardır. O da P K K terör örgütüdür. Demagojiyle işin içerisinden sıyrılmaya çalışıyorsunuz. Şuradan çıkın buraya, P K K terör örgütünü ve katlettiği onlarca Mehmetçiyi önce bir rahmetle anın.
Bu ülkenin kimliği, inancı, mezhebi ne olursa olsun herkes bu ülkenin en az senin kadar sahibidir. Senden daha çok hak sahibidir.
Yeniçeri ile Kaplan arasındaki atışma Cizre'deki olaylara kadar uzandı.
Kimin kafasına kim ki silah sıkmışsa, kim öldürmüşse bütün bunların hepsini lanetliyoruz ve kınıyoruz. Ondan hiç kimsenin kuşkusu olmaz.
on iki yaşındaki bir çocuğu son bir haftada on dört yaşında, on beş yaşında, on altı yaşında, on dokuz yaşındaki çocukların kafasını sıkanlar teröristtir. Şimdi kalkıp bir de bizi burada sorumlu tutmaya kalkarsanız, bizi buradan sorumlu tutmaya kalkarsanız yanlış yaparsınız.
İki milletvekilinin tartışması meclis vekili Ayşenur Bahçekapılı'nın müdahalesiyle son buldu.
Birbirimiz üzerine kin üzerinden ilişkilerimizi değil, kardeşlik hukuku üzerinden ilişkilerimizi tanzim etme dileğimi sunuyorum ve bu tartışmayı burada kapatıyorum.